Merhaba hanımlar, hoş geldiniz kanalıma. Videoya başlamadan önce birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi ülkemizde çok büyük bir deprem felaketi meydana geldi. Bu depremde ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sabırlar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Çok zor. Birçok kişi evini, evini, arabasını, onlardan geçtim canlarını kaybettiler. Hepsine Allah'tan kolaylıklar diliyorum. Biliyorum çok uzun sürdü video yüklemem. Çünkü bu arada benim kanalım çalındı. Uzun uğraşlar sonunda kanalımı geri aldım. İnşallah şimdiden sonra videolarımıza hız kesmeden istenilen videolara yardımcı olmak yardımcı olmak isterim. Videomda da bugün ilik evi yapımını anlatmak istiyorum. Uzunlamasına olan ilik evlerinden bu. Burası lastik kısmı, pat da deniyor kimi yerlerde. Burası da örgünün bedeni. Yelek, hırka ne örecekseniz oranın bedeni burası da. Burada ben iki sırada olan bir ilik evi yaptım. Şimdi beraber üç sırada olanı yapar, yapalım. sekiz tane pat yaptım. Tam ortasına gelen ilmeğimizi dört tanesini ördüm. dört tanesi kaldı. Çeviriyorum şişlerimi. dört. Tekrar çeviriyorum. iki oldu. Bu yaptığımla beraber. Bir kere daha aynı işlemi yapalım. üç defa olacak. Tabii siz biraz daha büyük düğme yaparsanız burayı dört beş de yapabilirsiniz. Çeviriyoruz tekrar. Bir sırada aynı işlemi yapıyoruz. üç, dört. Burada üç sıra haroşa örmüş oldum. Şimdi tekrar çevirdim. bir, iki, üç, dört tane haroşamı ördüm. Buraya üç sıra ördüğüm için buraya üç tane ilmek doluyorum. iki, üç. Şimdi bu tarafı örüyoruz artık.
Bu taraf dediğim gibi beden modelde yapabilirsiniz. Düz de örebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Tersini örüyoruz. Şimdi lastik kısmına geldik. dört tane haroşamız var. bir, iki, üç. Bu dördüncüyü biraz önce dolamıştık ya üç tane. Onun bir tanesiyle ikisini bir beraber alıyoruz. Bu dördüncü ilmeğimizi ikisini beraber alıyoruz. Çeviriyoruz. Burada iki tane hala dolanmış duruyor, dolu. Onlara hiç varmıyoruz. Çeviriyoruz. Örmeden alıyoruz. Tekrar aynı şekilde bu tarafa gidip tersinden aynı işlemi yapıyoruz. Ben ördüm geldim bakın. Tekrar lastiğe geldim. bir, iki, üç. Dördüncü de tekrar yine bu doladığımız ilmeklerin ikisini beraber alıyoruz. Burada bir tane kaldı ilmeğimiz. Yine çeviriyoruz. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Yine ördüm geldim. Burada dört tane haroşamız var. Lastiğimizin haroşası, pardon, bir tane daha varmış. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğimizi tek kalan bir tane daha dolamıştık. üç tane doladığımızın sonuncuyla örüyoruz. Çeviriyoruz. Aynı şekilde örüyoruz. Ördüm, yine geldim lastiğime. Artık lastiğin hepsini bir örüp gidiyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın ilik evimiz ne kadar muntazam oldu. Burada üç haroşa yaptım ben. Burada iki tane yaptım. Yani iki tane yaparsanız iki dolayacaksınız. üç tane yaparsanız üç. dört yapacaksanız dört dolayacaksınız. Biraz daha geniş isterseniz bu genişliğine göre birer sıra bu tarafta fazla dönüp sonra dolama yapıyorsunuz.
İlik evimiz bu şekilde. Burada ikili, burada üçlü yaptık. Bebeklerde de genellikle ben hemen bir sıra örüp bir tane dolayıp öyle yapıyorum. Ama o zor olur derseniz bebekler için de çok daha basit var. Onu gösterebilirim. iki, üç, dört. iki tane ilmeği beraber alıyoruz. Pardon, üç tane örüyoruz. İkisini beraber alıyoruz. Bir tane doluyoruz. Sonra tekrar örüyoruz. Arkasında da düz hiçbir şey yapmadan örüp gidiyoruz. Bebekler için de bu şekilde. Şöyle göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Ee, yorumlarınızı okuyorum. Yorumlara elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Şimdiden sonra inşallah yorumlarda istenilen e, videoları e, çekmeye başlıyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Sağlıkla kalın.